Merhaba arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Bu akşamki masalımın adı Pasaklı Rapunzel. Rapunzel'i sanırım herkes tanır. O da bir masal kahramanı. Ve Rapunzel'in en büyük özelliği ise uzun mu uzun, dünyanın en uzun saçlarına sahip olmasıdır. Hatta birçok masalda sarı saçlı olduğu anlatılır Rapunzel'in. Ama bilmediğiniz bir gerçek var. Acaba Rapunzel'in saçları neden bu kadar uzun? Hı? Evet doğru. Rapunzel uzun büyük bir kulede yaşar ve bu kulenin kapısı olmadığı söylenir ve bu yüzden de Rapunzel saçlarını kuleden aşağı uzatır ve kendisini ziyaret eden prensi ve cadıyı oradan saçlarından tırmandırarak yanına davet eder. Ama aslında bu doğru değildir. Bunların hepsi birer masal. Elbette bizim anlatacağımız da bir masal. Ama bizim masalımızdaki Rapunzel pasaklı. Pasaklı ne demek derseniz hemen anlatayım. Kısaca temizliği öyle pek sevmeyen kişilere pasaklı denir. Hayır hayır, sizin gibiler değil. Eminim ki bu masalı izleyen bütün çocuklar temiz olmayı çok seviyorlardır. Ama bu Rapunzel'in özelliklerini biraz sayalım. Mesela Rapunzel saçlarının kesilmesini hiç sevmediği için bu kadar uzun saçları varmış. Daha çocukken bile, ki hala çok da büyük olduğu söylenemez, asla ama asla berbere ya da kuaföre gitmezmiş. Saçlarını değil kestirmek, yıkatmak bile istemezmiş annesine. Ve bu yüzden de saçları uzamış mı uzamış, ay yağlanmış mı yağlanmış, kirlenmiş mi kirlenmiş. Hatta saçlarının arasında bazen küçük küçük sineklerin dolaştığını bile görenler olmuş. Neyse, gelelim şimdi Rapunzel'in o güzel ellerine demek isterdim ama Rapunzel'in elleri de aslında o kadar temiz sayılmazmış. Tırnakları o kadar uzunmuş ki bir türlü ailesi tırnaklarını kesmeye razı edemiyormuş onu. Hatta bu uzun uzun tırnakları uzun olduğu için bazen aralarına da siyah siyah kirler toplanıyormuş. Ve bu yüzden de elleri her zaman kirliymiş Rapunzel'in. Ve gelelim o güzel kıyafetlerine demek isterdim ama Rapunzel en sevdiği kıyafeti hiç üzerinden çıkarmıyormuş. Hatta o kıyafet ne kadar kirli olursa olsun annesi o kıyafetini kirli sepetine atsa bile gider oradan alır, inatçılık yapar, bağırır, çağırır, hatta bazen de ağlar, yine de o kirli kıyafeti üzerinden çıkarmazmış. Kıyafet o kadar kirlenmiş ve o kadar kötü kokmaya başlamış ki umarım Rapunzel'le karşılaşmayız arkadaşlar. Bir gün Rapunzel yine bu pis kıyafetleri, uzun kirli saçları ve kirli elleri ve uzun kirli tırnaklarıyla evindeyken pencereden bir haber duymuş. Bu sırada hemen pencereye koşmuş, dışarı bakmış kulesinden. O sırada ne mi? Evet, şehirde bir panayır kurulacağı haberi varmış. Krallık haber salmış etrafa. Duyduk, duymadık demeyin. Şehrimizde bir panayır düzenlenecek. Bütün çocuklar 2 gün boyunca bu panayırda oyunlar oynayıp eğlenecektir.
Rapunzel bu panayır haberini duyunca çok mutlu oldu. Hemen eve gidip, daha doğrusu kulede arkadaki odalara gidip annesiyle babasına haber verdi. Anne, baba, şehirde panayır var. 2 gün boyunca çocuklar dışarıda eğlenecek. Ben de eğlenebilir miyim lütfen demiş küçük Rapunzel. Annesiyle babası, tabii ki kızım eğlenebilirsin. Elbette sen de çocuk olduğun için elbette panayıra katılabilirsin ama demişler. O tırnakların biraz uzun ya, acaba biraz kessek mi? Bir de şu kıyafetin oldukça kirli, değiştirsek mi? Bir de o saçların galiba yıkamaya ihtiyaçları var. Aa, bir de sanırım senin de bir duş almaya ihtiyacın var küçük kızım Rapunzel demiş annesi ve babası. Ama Rapunzel, hayır hayır hayır, bana ne bana ne bana ne, tırnaklarımın kesilmesini istemiyorum. Saçlarımın da yıkanmasını ve kesilmesini istemiyorum. Ve bu kıyafetimi çok seviyorum, asla çıkarmayacağım. Ah, bu Rapunzel pasaklı olduğu kadar galiba biraz da inatçı. Neyse, annesiyle babasını bir şekilde ikna etmeyi başarmış. Hani dedim ya, ağlamış, sızlamış ama sonunda dediğini yaptırmış. Ama bu sırada diğer evlerdeki çocuklar da ertesi gün bir panayır kurulacağının haberini almışlardı. Ne mi yaptılar? Hepsi akşamdan en güzel kıyafetlerini hazırladılar panayıra gitmek için. Hepsi akşamdan duş alıp güzel güzel kokular süründüler. Hepsi mutlaka tırnaklarını kestiler, saçlarını taradılar ve en temiz kıyafetlerin hazır olduğundan emin oldular. Ve ertesi gün, panayırın birinci günü. 2 gün sürecek olan panayırın birinci gününde bütün çocuklar kent meydanında toplandılar. Hepsi oyun oynayacaklardı. Bir tarafta dondurmacı, bir tarafta mısırcı, bir tarafta şekerci, bir tarafta oyuncakçılar derken çocuklar çok mutlulardı. Ve tabii aileleri de çocukları izlemek için orada toplanmışlardı. İzlemek için dedim çünkü çocukların kendi aralarında yarışma yaptıkları bir panayırdı bu. Elbette kazananın ya da kaybedenin önemi olmayan yarışmalardı bunlar. Amaç eğlenmekti. Ve birinci yarışmada takımlar oluşturulmaya başladı. Her çocuk kendi arasında yakın arkadaşını yanına alıp takım oluşturuyordu. Takımlar ne mi yapacaktı? İlk önce halat yarışı. Halat yarışı için halatın bir tarafına 10 tane çocuk dizildi. Bir tarafına 10 tane daha. Ve takımlarını oluştururken bilin bakalım bu çocuklar takımlarına kimi almak istemediler? Pasaklı Rapunzel'i. Hiç kimse Rapunzel'i takımına almak istemiyordu. Rapunzel kimin yanına gitse hadi beraber oynayalım, hadi beraber oynayalım dese herkes
Üzgünüm Rapunzel, <laughs> bizim takım doldu
diyordu. Rapunzel pek fazla üzülmedi. Çünkü halat yarışından başka yarışmalar da vardı. Ardından bir çuval yarışması düzenlendi. Bütün çocuklar eş olacaktı. Her çuvalın içine 2 çocuk girecekti. Ve herkes en yakınındaki kim varsa tanıdık tanımadık. Bütün çocuklar yanına bir arkadaş alıp girdiler çuvalın içine.
Bilin bakalım kiminle aynı çuvalın içine girmek istemediler. Pasaklı Rapunzel'in. Çünkü Rapunzel yıkanmadığı için birazcık kötü kokuyor olabilir galiba. Ama Rapunzel bunun farkında değil. Üstelik çevresindeki diğer arkadaşları da Rapunzel'e bunu bir türlü söyleyemiyorlardı. Söylemeye kalksalar, Rapunzel kim bilir neler söylerdi. Hatırlasanıza annesiyle babasına nasıl karşı çıkmıştı. Annesi ve babası ona yıkanmasını söylediğinde, kıyafetini değiştirmesini söylediğinde, tırnaklarını ve saçlarının artık kesilmeye ihtiyacı var dediğinde Rapunzel nasıl da karşı çıkmıştı. Annesine babasına böyle karşı çıkan bir çocuğa diğer arkadaşları ne söyleyebilir ki? Bizim zavallı Rapunzel kimsenin onu sevmediğini düşünmeye başladı. Biraz sonra başka oyunlar da oynandı. Zıplama oyunu, koşu yarışması, saklambaç. Ama Rapunzel'i o panayırdaki hiçbir çocuk kendi oyununda oynatmak istemedi. Rapunzel şöyle bir baktı onlara ve içinden şöyle dedi. Bunların hepsi beni kıskanıyorlar. Kocaman bir kulede yaşadığım için beni kıskanıyorlar ve benimle oyun oynamak istemiyorlar. Of, kimse beni sevmiyor diye düşündü Rapunzel. Oysa ne kadar pis koktuğunun farkında değildi. Ve Rapunzel panayır birinci gününde devam ederken öğlen olduğunda artık oradaki çocukların yanından ayrıldı. Of dedi. Ve biraz daha ileride panayırın hemen dışındaki ormanlık alanda dolaşmaya başladı. Bu orman güvenli bir yerdi. Ama Rapunzel tek başına olmak istiyordu ve çocuklardan oldukça uzaklaşmak istedi. Uzaklaştı, uzaklaştı, uzaklaştı. Ormanın içinde bir başına dolaşırken küçük bir kaya parçası bulup üzerine oturdu. Of dedi. Bir taraftan da kirli ellerinin kirli tırnaklarını ağzına almış kemirmeye başlamıştı. Arkadaşlar, siz de böyle tırnaklarını yiyen birilerini tanıyor musunuz? <laughs> İşte benim tırnaklarını yiyen bir tanıdığım var. O da bizim pasaklı Rapunzel. Of! Neyse, masalımıza geri dönelim. Bizim Rapunzel tırnaklarını yerken, kirli kıyafetini ellerini silerken, sağa sola ellerini dokunup yine ağzına götürürken arkasından hışırtılar duyuldu. Rapunzel bir anda irkildi. Kim var orada diye etrafına bakındı ama etrafında kimseyi göremedi. Derken hışırtılar bu taraftan geldi. Fışır fışır fışır. Kim var orada? Derken çalıların arasından sırtında beyaz çizgileri olan küçük, bizim paspas boyutunda kocaman bir kuyruğu olan siyah kürklü bir hayvan çıktı. Aa, bu kedi desen kedi değil, köpek desen köpek değil. Ama nasıl bir şey? Böyle burnundan başlayıp boynuna, oradan da kuyruğuna uzanan beyaz çizgileri çok güzel görünüyordu. Rapunzel onu yanına çağırdı. Merhaba, hadi gel, hadi gel dedi. Küçük hayvan Rapunzel'in yanına pıt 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 geldi. Ama o da ne? Of!
Küçük hayvan şöyle bir burnunu oynattı ve pıtı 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 ağaca kaçtı. Ama sadece küçük hayvan ağaca kaçmamıştı. Rapunzel de küçük hayvanı yanına çağırdığına pişman olmuş, o da uzaklaşmıştı. Çünkü çalıların arasından Rapunzel'in yanına gelen bu hayvan bir kokarcaydı. Of! Bilmem ki arkadaşlar, acaba siz daha önce bir kokarca ile karşılaştınız mı? Ha, umarım karşılaşmazsınız. Çünkü Rapunzel karşılaştığında bir hayvanın nasıl bu kadar kötü kokabileceğine bir türlü aklı ermedi. Ardından ona bir soru sordu. Of, sen de kimsin böyle? Sen neden bu kadar pis kokan bir hayvansın diye sordu. <laughs> Küçük kokarca çalıların arasından ona baktı. Ben mi pis kokuyorum? Asıl sen pis kokuyorsun. Of, sen nasıl koktuğunu farkında mısın? Rapunzel şöyle bir kendini kokladı, saçlarını kokladı. Hayır diye cevap verdi. Ben kirli olduğumu ya da pis koktuğumu düşünmüyorum dedi. Ardından kokarca onun yanına yaklaştı. Of, sen gerçekten de çok kötü kokuyorsun. Bir süre sonra kokarca ve Rapunzel birbirlerinin pis kokularına alışmışlardı. Ve yan yana gelip sohbet etmeye başladılar. Rapunzel ona panayırdan bahsetti. Panayırda kimsenin kendiyle oyun oynamadığından ve bu yüzden de ormana gelip bütün günü burada geçirmek istediğinden bahsetti. Bu sırada küçük kokarca da başına geleni anlattı. Meğer bizim kokarcayı ormandaki maymunlar kovalamaya başlamışlar ve kokarca da tabii ki onlardan kurtulmayı başarmış ve Rapunzel'in yanına gelmiş. Tamamen tesadüfi bir karşılaşma. Ardından bizim Rapunzel merak edip bu kokarcaya sormuş. Söyler misin bana kokarca, sen neden bu kadar pis kokuyorsun? Kokarca cevap vermiş. Çünkü ben pis kokmak zorundayım güzel kız. Yani neden diye sorarsan çünkü ormanda bazı hayvanlar bana zarar vermek istiyor. Ben de kendimi korumak için onlara pis bir koku salgılıyorum. Böylece benim pis kokumu duyan hayvanlar benden kaçıyorlar. Ben de daha güvenli oluyorum. Yani maalesef ormandaki bazı hayvanlar bana düşman olabiliyorlar. Ben de düşmanlarımdan korunmak için işte bu pis kokuyu kullanıyorum. Çok ilginç demiş Rapunzel. Ardından kokarca konuşmaya devam etmiş. İsmin neydi? Rapunzel mi? Evet demiş Rapunzel. Ve kokarca şöyle söylemiş. Vay canına. Demek senin de düşmanların çok fazla. Sana da mı zarar vermek istiyorlar? Ama Rapunzel kokarcanın ne demek istediğini anlamamış. Ve hayır demiş. Bana kimse zarar vermek istemiyor. Ve kokarca devam etmiş konuşmaya. Ama sen de en az benim kadar pis kokuyorsun. Böyle pis koktuğuna göre demek ki senin de çok fazla düşmanın olmalı. Eğer düşmanların varsa bana haber verebilirsin. Birlikte seni koruyabiliriz.
Rapunzel başlamış gülmeye. Demiş ki hayır, benim düşmanım falan yok. Yani bunu da nereden çıkardın? Kokarca o anda cevap vermiş. Ama sen çok pis kokuyorsun. Yani biz kokarcalar düşmanlardan korunmak için pis kokarız. Demek ki senin de bir düşmanın var diye düşündüm. Ama eğer düşmanın yoksa neden böyle pis kokuyorsun? Rapunzel o anda panayırda neden kimsenin kendisiyle oynamadığını anlamış. Kokarca ile göz göze gelmişler ve demiş ki aslında... <laughs> Ve başlamışlar bir anda karşılıklı kahkaha atmaya. Kokarca Rapunzel neden yalnız kaldığını çok iyi anlamış. Kokarca'ya teşekkür edip yanından ayrılmış. Yeniden panayıra dönmemiş. Hemen koşa koşa kuleye gitmiş. Kuleden merdivenleri tırmanmış ve en üst kata çıkmış. Annesiyle babasının yanına. Annesiyle babası onu görünce çok... Hepsiyle oyun oynadıktan sonra kendisinin Rapunzel olduğunu herkese söyledi. O günden sonra ne mi oldu? Kentteki en temiz çocuk artık Rapunzel'di. Ve artık kimse ona pasaklı Rapunzel demiyordu. Ha, kokarca mı? O hala bir yerlerde pis kokular salmaya devam ediyor. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.